Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte P K X'de ne yapacağım arkadaşlar? P K X'de arkadaşlar yeni paketler gelmiş. Onları alacağız. Bu arada part ikisi geldi. Ne mi? Paralı olan şeyleri alıyorum. Part ikisi geldi arkadaşlar. O zaman şimdi arkadaşlar açalım. Biliyorsunuz ki ben buradan arkadaşlar şöyle bir şey gelmiş. Ben bunu alacağım. Bakın böyle şeyler gelmiş. Aslında biz nerede kalmıştık? Arkadaşlar biz aslında <laughs> arkadaşlar biz aslında arkadaşlar ben bunlara baktım. Bütün her şey paralı. Sadece bu yirmi beş elmas. O kadar. Polis sayında hiçbir şey olmadığı için arkadaşlar ee, arkadaşlar öyle yapıyoruz arkadaşlar. O yüzden arkadaşlar şimdi paketlerinden ben bunlara bunları alacağım.
Hepsini.
dört sıfıra evet alıyorum arkadaşlar. Aldım. Arkadaşlar param gitsin ne olacak zaten. Aldım arkadaşlar. Hepsini bir pakette almış olduk arkadaşlar. Ay, çok güzel kıyafet. Kız kıyafeti de veriliyor. Çok güzel.
Arkadaşlar burada ben gelemedim, aramadım, kusura bakmayın, param bitti.
Param arkadaşlar çok az kaldı. Arkadaşlar şimdi bunları denemek istiyorum. Hızlıca denemek istiyorum. kırk parça mobilya aldığım için e, bana iki elmas veriyor. Arkadaşlar. Param çok az kaldı. Olsun ama değil mi yani? Arkadaşlar şimdi bu kıyafet erkeğini ve kızını deneyeceğim.
Evet. Yani arkadaşlar ben gelemedim diye ben gelemedim diye üzülmeyin çünkü param bitti.
Çok güzel. Arkadaşlar şuna bakar mısınız? Çok güzel. Erkeği ise böyle kızı çok sevdim ben.
Kızı
Ama eski hali daha, eski halim daha güzel arkadaşlar. Yani ben bunu çok sevdim.
A erkeğe sevdiğini erkeğe.
Erkeği de sevdim. Erkek de çok güzel. Bence alın lütfen. Arkadaşlar bence bunu siz de alın. Çok uygun bir fiyata e, böyle şeyleri alabiliyoruz. Arkadaşlar bu çok güzel. Çantasını çıkart, çantaları çıkartacağım arkadaşlar. Çünkü böyle dolaşmak istiyordum şu an. Çok güzel. Şu an. Şu an
Bence kayıt etmelisin.
bence de kaydetmeliyim. Arkadaşlar şu an çok sevdim ben. Asıl, asıl çok güzel. Mükemmel arkadaşlar. Şunun haline bir bakar mısınız? Arkadaşlar bir de bu saç on elmasa e, on elmasa satılıyor. Ama biz bunu parayla aldık biliyorsunuz ki. Arkadaşlar elmas harcayıp para verebiliyorsunuz. Alabiliyorsunuz.
Şimdi arkadaşlar ben bu paketi aldığım için bunları almama bir daha gerek yok. Bakın çiftlik sayı gibi bir şey gelmiş. yüz kırk elmasa bunu veriyor. Wow. Çok sevdim. Çok güzel ama almayacağım. Çünkü yüz kırk elmas. Aa evi de böyle.
Değil mi? Sen, sence vereyim mi bunu?
Çiftlik evi.
kırk elması seksen.
Bence verme. Arkadaşlar şimdi böyle güzel şeyler gelmiş. Hepsi elmaslı ve bu tek paralı.
Değil mi? Sence evet.
Ama almayacağım arkadaşlar.
İkisini de mi alayım yoksa birini mi alayım? Kararın ne?
Bence ikisini de al. Çünkü bir pakette hepsini satılıyor. O yüzden hepsini almaya gerek yok teker teker.
Ha.
Arkadaşlar şimdi bunlar çok güzel. Ben aldım. Arkadaşlar bu ben bu karaktere bayıldım ama. Çok güzel. Şimdi arkadaşlar evimize gidelim. Arkadaşlar evimize gidelim bir. Sonra evimize gidiyoruz. Evimize gidiyoruz. Ha bir de şunları unuttum, unutmadım. Bakın. Gördüğünüz gibi böyle bir şey. Neymiş bu? Ha çok güzel.
Ne o?
Bakın böyle parlıyor. Çok güzel arkadaşlar.
Ha.
Şimdi öbürünü deneyeceğim.
Bana tam oraya. Ha.
Şimdi öbürünü deneyeceğim. Wow, bu da güzelce parlıyor.
O nereden çıktı?
Aldım ya.
Adam mı var?
Evet.
İkisinde.
Hı hı. Arkadaşlar size hala video yetiştirmeye çalışıyorum. Şimdi arkadaşlar bunlara bakacağız. Ee, bize parti yerine veriyor kesinlikle. on tane çarpı bir de. Arkadaşlar on çarpı veriyor.
Ne?
İşte deneyeceğim. Bunu da on tane veriyor. Çok iyi. Arkadaşlar kıyafet bu. Arkadaşlar şunları bir deneyeyim, ben şu an çok merak ettim.
Bana ya.
Bana katıl o zaman.
Hı,
Arkadaşlar şuna. Arkadaşlar e, arkadaşlar şimdi bunu deneyeceğim.
arkadaşlar ben de geliyorum.
Evet arkadaşlar Ünkan da geliyor. Bunu da denemek istiyorum. Bunu da merak ettim. Sonra hepsini geri çekeceğim zaten. Bakın nasıl bir şey bu. Ha bu şey değil mi? Oha. Şey bu evet. Arkadaşlar karakterini biliyorsunuz. Ha, e, bazı bazı şeylerde oluyor bu. Arkadaşlar artık parti yaptığımda bu kıyafeti şeyi bu parti yerini şeyine koyacağım. Ben şimdi kendi karakterimi oluşturayım.
Oha neredesin?
Yani bu karakteri çok sevdim ben.
Ya ama ben ne
Buna bakalım. Ha, parti şeyi. Arkadaşlar tamam, sorun değil. Arkadaşlar tamam, sorun değil arkadaşlar.
Hmm, versin
Bir dakika. Arkadaşlar sorun değil. Şimdi arkadaşlar bunları yok edeceğim. Çünkü parti şeylerini niye kullanayım ben? Parti şeylerini niye kullanayım ben, değil mi arkadaşlar? Şimdi arkadaşlar, şimdi arkadaşlar bakalım başka bir şey var mı? Ona göre alalım belki. Galiba yok. Evet, bunu biliyorsunuz ki almaya çalıştım. Artık onun yüzünden param bitti. Param bitti. Arkadaşlar Hermes gibi şeyler. Hermes gibi şeyler. Arkadaşlar biliyorsunuz ki kızımın yerine giydiğimizde burada böyle bir e, sapka veriyor. Çünkü herkes biliyor. Arkadaşlar. Yeni bir şey mi gelmiş kızımın yerine? Oraya nasıl bunu nasıl ediliyor? Wow.
iki.
Ne? Bir şey galiba.
O ne nasıl ya? O bir şey değil ya.
Evet, bir şey değil.
Bir günde biraz iki doksan. Evet.
Ama onun toplanması da çok zor oluyor biliyorsunuz ki. Arkadaşlar bu arada kıyafet yerine çok güzel şeyler geldi. Ee, erkek şeyleri geldi ama yani. Bu da biliyorsunuz ki alttaki yeri göstereceğim ben size zaten. Arkadaşlar ben göstereceğim size onu.
Ben niye paramı harcadım ya?
Arkadaşlar
Keşke harcamasaydım.
ama keşke acımasaydı. O meslek şeyini alman da gerekmiyordu. Bence bunları reklamda geç. Arkadaşlar şimdi göstereceğim yerde biliyorsunuz ki ondan var. Bunu, bunu herkes biliyor. Bakın göstereceğim gidip. Arkadaşlar hepsini şimdi gidip göstereceğim. Aa, birisi sana takas edelim mi diyor. Edelim o zaman. Değil mi? Kaplan mı? Sen benden dalga mı geçiyorsun abicik? Allah Allah.
Sen de onun küçük bir şey var. On
Bende de zaten kaplan var ki yani.
ikisini kabul, kabul ederse yok.
Bakalım kabul edecek mi? altı sıfır sıfır diyor. Yok ya, yok ya. Arkadaşlar şimdi Bakın biliyorsunuz ki bunu her herkes biliyor. Bu arada bunu ilk biz buluyoruz. Bizden bizden bizimle yani arkadaşlar ilk önce ben buldum burada. Kimse bulmadı. Bunu da Öz, Özgür, Özgür T V biliyorsunuz arkadaşlar. İlk önce bulan benim. Buna da söyleyen benim arkadaşlar. Ya bu karakter sakın mı? Çok güzel.
Ha, olmak istiyorum ya.
Arkadaşlar yüzün de aynısını yapacağım. Yüzün de aynısını yapacağım arkadaşlar. Yüzü nasıl?
Olmak istiyorum ya.
Böyle. Arkadaşlar hemen yüzünü de yapacağım. Aa, kaydettim ama. Ama olsun. Olsun. Olsun arkadaşlar.
Ya sen hepsini kayıt ettin mi?
Bu değil mi?
Sen kayıt etme yerini gördün mü?
Yok. Yok, olmadı. Arkadaşlar bakın. Keşke yeni güncel güncelleme geldiğinde tamam. Arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi e, ben size iki dakika geleceğim arkadaşlar. Bekleyin. Arkadaşlar ben demin yerin altındaydım biliyorsunuz. Yerin altındaydım. Ama para toplamak için yukarı çıktım. Birazcık pizza, pizza oynadım ve bu görevleri tamamladım. Şimdi bakalım ne çıkacak. Arkadaşlar topluyoruz. Toplama yerine basıyoruz. Topladık. Bakalım ne çıkacak. Bakalım ne çıkacak. Arkadaşlar. Bitki çıktı. Hiç görmedim. Bunu hemen geçti. Bir dakika arkadaşlar bekleyin. Arkadaşlar biliyorsunuz ki bitki çıktı. Şimdi o bakın bunu almanıza gerek yok. Arkadaşlar niye söyleyeyim? Çünkü arkadaşlar onun aynısı yerin altında da var. Hangisi der, hangisi derseniz bundan bir dakika. Arkadaşlar bakın bundan. Burada var mı? Yok. Burada var mı? Yok. Burada galiba neredeydi arkadaşlar? Arkadaşlar neredeydi? Yok bir şey. Arkadaşlar bakın burada aynısı var. Gördünüz mü? Bunu almanıza gerek yok. Çünkü bunun aynısı tıpatıp aynısı arkadaşlar. Burada da aynısı var. Yani bunu almanın sebebi ne? Boşuna para harcamayın bence. Bence hiç almayın arkadaşlar. Çünkü burada bakın böyle gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Git demedik. Çünkü gidemedik. Çünkü yere düştük. <laughs> Arkadaşlar gideceğim. Bir dakika. Arkadaşlar yere düşüyorum ya. Ne?
Arkadaşlar bakın. Gideceğim şimdi. Düşüyorum. Arkadaşlar şimdi buraya gidiyoruz. Buraya gidiyoruz arkadaşlar. Şimdi aa burada bir şey var. Aa yok. Bizimle ilgili değil. Arkadaşlar böyle gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Arkadaşlar şöyle gidiyoruz, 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 gidiyoruz. Arkadaşlar böyle gidiyoruz. Tamam mı arkadaşlar? Bir dakika. Böyle gidiyoruz. Bakın tıpatıp aynısı var. Bakın gördünüz mü? Tıpatıp aynısı var arkadaşlar. O zaman videomuz bu kadardı. Part ikisini çektim. Part üçü gelebilir. O zaman bay bay. Sizi öpüyorum.